Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü dersimiz güneş hakkında olacak. Dünyamızdan 1.300.000 kat daha büyük bir kütle. Ama Kur'an-ı Kerim'de nasıl bahsediyor? Bunu da inşallah 33 penceredeki 21. pencereden okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Güneş de diyor kendine ait bir yörüngede dönüp yüzmektedir. Şu kainatın lambası olan güneş, kainat saniyinin vücuduna ve vahdaniyetine güneş gibi parlak ve nurani bir penceredir. Güneşin kendisi de zaten bize Cenab-ı Hakk'ı gösteren bir pencereymiş. Evet, manzume-i şemsiye denilen, güneş sistemi denilen küremizle beraber, dünyamızla beraber 12 seyyare, 12 gezegen, cirimleri küçüklük, büyüklük itibariyle pek çok muhtelif ve mevkileri uzaklık, yakınlık noktasında pek çok mütefavit ve sürat hareketleri çok mütenevvi olduğu halde birbirinden farklı kütleler, uzaklık, yakınlıkları yine değişik olduğu halde kemali intizam ve hikmet ile ve kemali mizan ile ve bir saniye kadar şaşırmayarak hareketleri ve deveranları ve güneş ile cazibe kanunu tabir edilen bir kanunu ilahi ile bağlanmaları. Yani onlar imamlarına iktidaları, diğer gezegenlerin güneşin etrafında dönüp ona tabi olmaları. Yani onlar imamlarına iktidaları büyük bir mikyasta bir azameti kudret-i ilahiyeyi ve vahdaniyeti Rabbaniyeyi gösterir. Çünkü o camit cirimleri, o şuursuz büyük kütleleri nihayet derecede intizam ve mizan-ı hikmet içinde muhtelif şekillerde ve muhtelif mesafelerde ve muhtelif farklı hareketlerde döndürmek, istihdam etmek ne derece bir kudreti ve bir hikmeti ispat ettiğini kıyas et. Bu büyük ve ağır işe zerre miktar tesadüf karışsa, eğer bunlar kendi kendine oluyor desek, haşa, öyle bir patlayış verecek ki kainatı dağıtacak. Bir tanesi vazifesini yanlış yapsa kıyametin kopmasına sebep olacak. Çünkü bir dakika tesadüf birine tevkif etse, durdursa, mihverinden çıkmasına sebebiyet verir. Başkalarıyla müsademe etmesine, çarpışmasına yol açar. Küre-i arzdan 1000 defa büyük cirimlerle müsademenin, çarpışmanın ne derece dehşetli olduğunu kıyas edebilirsin.
Manzume-i Şemsiye'nin, güneş sisteminin, yani şemsin memnunları ve meyveleri olan 12 seyyarenin acayibini ilmi muhit ilahiye havale edip, yalnız gözümüzün önünde seyyaremiz olan arza bakıyoruz, görüyoruz ki dünyamıza. Bu seyyaremiz bir azameti şevket-i rububiyeti ve haşmeti saltanat-ı uluhiyeti ve kemal-i rahmeti ve hikmeti gösterir bir surette güneşin etrafında emri Rabbani ile 3. mektupta beyan edildiği gibi pek büyük bir hizmet için bir uzun seyir ve seyahat ona ettiriliyor. Bir sefine-i Rabbani olarak, Cenab-ı Hakk'a ait bir gemi, sefine-i Rabbani olarak acayip bir masnuat-ı ilahiyle doldurulmuş ve zişur ibadullah'a seyrangah gibi bir mesken-i seyyar vaziyeti verilmiş ve evkat ve hesabı bildirecek saat akrebi gibi kamer dahi ve ona günleri, ayları bildirecek ay gibi dakik hesaplarla, azim hikmetlerle ona takılmış ve o kamere, aya başka menzillerde ayrı seyir ve seyahat verilmiş. İşte bu mübarek seyyaremizin şu halleri, yani dünyanın kendi etrafına dönmesi, ayın dünya etrafına dönüyor olması ve hep beraber güneş etrafında dönüyor olması ve komple sistemimizin de yine bahsedecek Herkül Burcu veya Vega yıldızı tabir edilen yere doğru gidiyor olması. İşte bu mübarek seyyaremizin şu halleri küreye arz kuvvetinde bir şehadetle bir kadir mutlakın vücubu vücudunu ve vahdetini ispat eder. Bizim için de en güzel bir delil de şu oluyor. Kur'an-ı Kerim güneşten dönen bir lamba olarak bahsediyor. Hani insanların bilemediğinden ilah kabul ettiği güneşi Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir lamba olarak o kadar basitlikle tarif ediyor. Ve bunlar ise dünyamızla beraber komple bir seyir halinde. Yani Kur'an-ı Kerim okuyan bir insan hiçbir şey görmese, anlamasa bile dese ki gökyüzündeki bu güneş her sabah ben görüyorum işte gidiyor geliyor. Aslında dönen dünyamız da dünyanın güneş etrafına döndüğünü ve diğerlerinin de hep beraber döndüğünü zaten Kur'an-ı Kerim ne yapıyor bize? Ders veriyor. Bunu bir çocuk da baksa bu dersi alıyor. Evet, dönen bir lamba imiş güneş. Madem şu seyyaremiz böyledir, manzume-i şemsiyi ona kıyas edebilirsin.
Hem şemse kendi mihveri üstünde cazibe denilen manevi ipleri yumak yaptırmak için dolap ve çıkrık hükmünde olan güneşi bir Kadir-i Zülcelal'in emriyle döndürüp o seyyaratı o manevi iplerle bağlayıp tanzim etmek ve güneşi bütün seyyaratı ile saniyede 5 saatlik bir mesafeyi kestirecek kadar bir süratle bir tahmine göre Herkül burcu tarafına veya Şems-ü Şumus canibine sevk etmek, elbette ezel ve ebed sultanı olan Zat-ı Zülcelal'in kudretiyle ve emriyledir. Güya haşmet-i rububiyetini göstermek için bu emirber neferleri hükmünde olan Manzume-i Şemsiye ordusu ile bir manevra yaptırır. Ey kozmografyacı efendi! Hangi tesadüf bu işlere karışabilir? Kendi kendine olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Hangi esbabın eli buna ulaşabilir? Kimin gücü yeter? Hangi kuvvet buna yanaşabilir? Haydi sen söyle. Hiç böyle bir Sultan-ı Zülcelal aczini gösterip mülküne başkasını karıştırır mı? Cenab-ı Hakk'ın şirki kabul etmemesi, reddetmesi veya şirki affetmemesinin de sebebi bu. Haydi sen söyle, hiç böyle bir Sultan-ı Zülcelal aczini gösterip mülküne başkasını karıştırır mı? Bahusus kainatın meyvesi, neticesi, gayesi, hülasası olan zihayatları başka ellere verir mi? Başkasını müdahale ettirir mi? Bahusus o meyvelerin en cami ve o neticelerin en mükemmeli ve zeminin halifesi ve o sultanın ayinedar bir misafir olan insanları başıboş bırakır mı? Ve onları tabiata ve tesadüfe havale edip haşmet-i saltanatını hiçe indirir mi? Kemal hikmetini sukut ettirir mi? Haşa ve kella. Yine güneş ile alakalı da 10. sözde Haşr Risalesi'nde bahsedilen bir kısım var. Onu da okuyup inşallah dersimizi bitirelim. İze şemsü küvvirat. Şu kelam tekvir lafzıyla, yani sarmak ve toplamak manasıyla parlak bir temsile işaret ettiği gibi nazirini dahi ima eder. Birincisi, evet, Cenab-ı Hak tarafından Adem ve esir ve sema perdelerini açıp, yokluktan gelip gökyüzü perdesini açıp güneş gibi dünyayı ışıklandıran pırlanta misal bir lambayı hazine-i rahmetinden çıkarıp dünyaya gösterdi. Hayat kaynağı oldu.
Dünya kapandıktan sonra o pırlantayı perdelerine sarıp kaldıracak güneşi. İkincisi, veya ziya metanı neşretmek ve zemin kafasına ziyayı zulmetle, ışığı ve karanlığı münavebeten sarmakla muvazzaf bir memur olduğunu ve her akşam o memura metanı dahi toplattırıp gizlendiği gibi, kah olur bir bulut perdesiyle alışverişini az yapar. Kah olur ay onun yüzüne karşı perde olur, muamelesini bir derece çeker. Metaını ve muamelat defterlerini topladığı gibi elbette o memur bir vakit o memuriyetten infisal edecektir. Hatta hiçbir sebebi az bulunmazsa şimdilik küçük fakat büyümeye yüz tutmuş yüzündeki iki leke büyümekle, güneşte tespit edilen iki tane kara nokta ki bunlar dünyadan daha büyük yer işgal ediyor güneş üzerinde. Şimdilik küçük fakat büyümeye yüz tutmuş yüzündeki iki leke büyümekle güneş yerin başına izni ilahiyle sardığı ziyayı emr-i Rabbani ile geriye alıp güneşin başına sarıp haydi yerde işin kalmadı der. Cehenneme git, sana ibadet edip senin gibi bir memur musahharı sadakatsizlikle tahkir edenleri yak der. İze şemsü kübrat fermanını lekeli siyah yüzüyle yüzünde okur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha.